Sevgili dostlarım ve değerli danışanlarım, yirmi iki Şubat'tan sonra kızımla uzun, meşakkatli, gurur verici, güzel paylaşımları olan harika bir yolculuğa çıkıyoruz. Kızımın Paris iki bin yirmi dört Olimpiyatlarında dünyanın en genç Formula Kite kadın sporcusu unvanını taşıdığı yolculuğunda olimpiyatlarda Türkiye'yi temsil etmenin gururunu yaşamak için, kızıma destek olmak için onunla beraber Temmuz ayının sonuna kadar bir yolculuğa çıkacağız. Eğer hayatınızda kendinizi daha iyi hissetmek, önünüze çıkan zorluklara hazır olabilmek, anlayabilmek, iç huzurunuzu bulabilmek için bir yolculuğa çıkmak istiyorsanız, birebir yaptığım seanslar çok faydalı olmaktadır. yirmi iki Şubat'a kadar benden bu desteği alabilirsiniz. Sonrasında ben paylaşımlarımla, gerekirse uzaktan seanslarımla size destek olmaya çalışacağım. Saat farkından dolayı özellikle akşam saatlerinde uzaktan da seans yapma imkanı bulacağım. Bizi takip ederek, bu gururu hep birlikte paylaşarak bir Türk gencinin neler yapabileceğini, baba kız ilişkisinde nerelere gelinebileceğini öğrenmek istiyorsanız bizi takip etmeye devam edin. Hepinize çok sevgi ve saygılarımla.